Merhaba, Ozan Sihay T V'ye hoş geldiniz. Bugün tamamen yapay zeka ile nasıl bir haber programı oluşturabileceğinizi anlatacağım. Yapay zeka sayesinde artık bir haber sunucusundan seslendirmeye, müzikten introya kadar her şeyi sıfırdan oluşturmak mümkün. Bu videoda sizlere yapay zeka teknolojilerinin nasıl kullanıldığını ve bu araçlarla profesyonel bir haber programının nasıl yapılabileceğini adım adım göstereceğim. Hazırsanız şimdi bu heyecan verici sürece birlikte göz atalım.
Tamamen yapay zeka ile oluşturduğum haber spikeri, haber kanalı, haber sunucusu ve haber metni videomun girişini yaptı. Bunu birkaç hafta önce başka bir videomun girişinde yapmıştım ve sizlerden çok soru geldi, abi nasıl yapılır diye. Şimdi sizlere bunu anlatacağım arkadaşlar. Fakat sadece bunu anlatmayacağım aslında. Bu videonun içerisinde şimdiye kadar anlattığım neredeyse bütün yapay zeka modeller arasında bir kıyaslama, karşılaştırma videosu da olacak bu. Aynı zamanda bir de çok güzel bir indirimim olacak. Epidemic Sound'dan yüzde yirmi beşlik bir indirim vereceğim sizlere. Sadece bir hafta geçerli. Bunu da söylemem gerekiyor. Bu video Epidemic Sound'un sponsorluğunda çekiliyor. Fakat içerisinde her türlü bilgi var. Yani ya bu sponsorlu video çekiyor, biz bunu izlemeyelim mantığını ben anlamıyorum arkadaşlar. Birincisi biz taş mı yiyelim? İkincisi sadece hani bir şeyi alın alın diye bir video çekmiyorum ki ben ve benim gibi arkadaşlarım. İşin içerisinde onu da anlatıyoruz. Onun dışında bir sürü şey de anlatıyoruz. O yüzden bilen biliyor zaten. Neyse. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Önce baştan sona bir anlatayım. Öncelikle yapay zeka ile bir haber sunucusu oluşturacağız. Bir haber stüdyosunda haber sunuyormuş gibi olacak bu sunucu. Daha sonra buna bir seslendirme metni yazacağız. Yazdıracağız daha doğrusu ChatGPT'ye. E, haber sunucusunu oluştururken de birden fazla text to image modeli kullanacağım. Aralarında bir kıyaslama da yapacağız sizlerle birlikte. Sizler de yorumlarınızı o yüzden yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizce hangisi daha iyi olacak? Hatta siz de deneyebilirsiniz. Bu videoyu çekerken ChatGPT ile konuştuğum, ChatGPT'ye oluşturttuğum bütün promptların tam metnini P D F olarak açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da indirip bakabilirsiniz. Daha sonra Eleven Labs'e seslendirtme yaptıracağım. HeyGen ve Hedra'yı kullanarak bu oluşturduğum yapay zeka sunucuyu konuşturacağım. Epidemic Sound'u kullanarak bir intro müziği ve haber kanalı müziği bulacağım. Bu kanalın logosunu yaptıracağım. Logoyu ve haber stüdyosunu Luma, Runway ve Kling ile hareketlendireceğim. Ve daha sonra da montajını yapacağım. Burada Premiere, CapCut, DaVinci, artık ne istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ben CapCut'ta yapmaya göstereceğim. Çünkü CapCut içinden de birkaç tane efekt kullanacağız. Evet, şimdi hızlıca başlayalım arkadaşlar. İlk olarak ChatGPT'ye şöyle bir şey dedim. Yapay zeka ile sıfırdan bir haber kanalı oluşturacağım. Öncelikle haber stüdyosunda haber sunan bir sunucu görseli için prompt desteğine ihtiyacım var. Modern bir haber stüdyosu, modern bir kadın sunucu için text to image tarzında oluşturabileceğin görselin promptunu yazar mısın? Ve bana böyle bir prompt yazdı. Ben bunu görselleştirdim fakat çok istediğim gibi olmadı. O yüzden şöyle bir şey dedim. Bu haber sunucusunun canlı yayında haberi sunuyor gibi olsun dedim.
Ve ona göre prompt yazdı. Bunları uzun uzun göstermeyeceğim. Dediğim gibi bu yazışmanın tamamını arkadaşlar, bakın tamamı, bayağı uzun yazıştım. Aşağıda P D F olarak bulabilirsiniz. Tek tek okuyabilirsiniz. Şimdi ChatGPT'nin yazdığı promptu farklı text to image modellerinde denedim. İlk olarak bu aralar favorim olan, gerçi iki favorim var bu aralar. Midjourney biraz gözümden düştü. Hatta üyeliğimi iptal ettim. O yüzden Midjourney olmayacak bunların arasında. Midjourney üyeliğimi iptal edip Freepik üyeliğine geçtim. Çünkü Freepik'in içerisine hem Flux geldi hem de Freepik'in kendi yapay zeka modeli Mystic açıldı. Şu anda alfa modunda. Mystic inanılmaz bir seviye arkadaşlar. Şimdi sırasıyla bu promptu şu şekilde görselleştirdim. İlk olarak Freepik içerisindeki Mystic'le görselleştirdim. Gördüğünüz gibi sonuç mükemmel. Daha sonra Flux'la görselleştirdim. Burada da hiç fena değil. Daha sonra Bing içerisindeki DALL-E ile görselleştirdim. DALL-E gerçekçilik seviyesinde hala maalesef e, çok çok iyi bir seviyede değil arkadaşlar. Daha sonra Firefly ile görselleştirdim. Firefly da gerçekçilikte maalesef cortluyor şu anda. Ve daha sonra da Ideogram'la görselleştirdim. Ideogram çok iyi anlıyor promptu ama maalesef diğerleri gibi gerçekçi üretemiyor. Diğerleri dediğimde yani şu anda Flux ve Mystic gerçekten inanılmaz bir seviyede text to image kısmında. Tabii ki Midjourney de hala çok iyi. Yani Midjourney'e de şimdi laf etmiyorum ama e, Mystic bence şu anda Midjourney'i geçti diyebilirim. Ve Midjourney üyeliğimi iptal ettirdiğim için de orada deneyemedim. Deneyen olursa benimle paylaşsın. Ben buradan Mystic'le oluşturduğum görseli seç. Şimdi bu cepte. Daha sonra ChatGPT'ye geldim ve dedim ki şimdi bu haber sunucusunun okuması için bir metin yazmanı isteyeceğim. Bu videoda benim anlatacağım konu hakkında bilgi verecek şekilde bir metin yaz dedim. E, bu arada kanalın adı da Ozan Sihay T V olsun dedim. Ve şöyle bir metin yazdı. Ve geldik Eleven Labs'e. Bildiğiniz gibi Eleven Labs ses konusunda, yani text to speech konusunda bir numara şu anda. Voices kısmından geldim arkadaşlar library'e. Bunlar ücretli versiyonda. Aylık beş dolar ücreti var bu arada Eleven Labs'ın. Ücretsizde de yaptırtabilirsiniz bu arada. Fakat o sesler biraz robotik kalıyor. Buraya geldim. Library kısmından News dedim. Haber spikeri tarzında sesler aradım. Burada tek tek dinledim işte. Ve en sonunda hangisine yaptırmışım bakayım. Böyle bir sürü farklı yaptırdım. Sanırım şuna yaptırdım.
Merhaba, Ozan Sihay T V'ye hoş geldiniz.
Evet.
Bugün tamamen yapay zeka ile nasıl bir haber programı
Belma'nın sesini aldım ve şuraya tıklayarak indirdim arkadaşlar. Bu da cepte. Şimdi sıra geldi bu sunucuyu canlandırmaya. Bunun için de kullanabileceğiniz iki tane çok iyi site var. Başkaları da var da ben iki tanesini göstereceğim. HeyGen ve hedra. D I D de var bu arada. Onu da kullanabilirsiniz. HeyGen'de üç tane ücretsiz kullanım hakkı veriyor. Hedra'da da aynı şekilde. HeyGen'in Expressive Photo Avatar bölümüne giriyorum. Bunların hepsinin linkini açıklama kısmına yazacağım bu arada. Ve burada add kısmına tıklayarak bu oluşturduğumuz görseli yüklüyoruz. Fakat ben bunu tam görüntü olarak yüklediğimde yüzü tespit edemedim diye hata verdi. O yüzden de ben bunu kendi içerisinden cropladım bu görseli ve şu hale getirdim. Bu halde attım HeyGen'e.
Bu şekilde kabul etti. Daha sonra bir alttaki kısımda drag and drop audio here to upload kısmına Eleven Labs'te seslendirdiğim sesi yükledim buraya ve submit dedim. Kısa bir süre içerisinde avatarımı canlandırdı ve bakın şu şekilde oldu.
Merhaba, Ozan Sihay T V'ye hoş geldiniz. Bugün tamamen yapay zeka ile nasıl bir haber programı oluşturabileceğinizi anlatacağım.
Gördüğünüz gibi hiç fena değil. Sonlara doğru gözler bir kaymaya başlıyor böyle.
Şeyi sıfırdan oluşturmak mümkün. Programının nasıl yapılabileceğini adım göstereceğim. Hazırsanız şimdi bu heyecan verici
Bakın şöyle sağa sola bakmaya <laughs> başlıyor, şaşı oluyor. Ya tekrar tekrar denerseniz en iyi sonuca ulaşabilirsiniz. Ben şimdi çok denemedim uğraşmamak için. Bu ilk olanı alıyorum. Bir de Hedra'da oluşturacağım aynısını. Hedra da aynı şekilde ücretsiz kullanım veriyor. Hedra'da orta, ortadaki kısma görseli yüklüyorsunuz. Soldaki kısma sesi ekliyorsunuz ve oluştur dediğinizde kısa bir sürede oluşturuyor.
Merhaba, Ozan Sihay T V'ye
Şimdi Head, bu da Hedra'da oluşturduğum görsel. Fakat Hedra gör, şimdi mimikler daha böyle bir coşkulu oluyor bir kere Heygen'e göre. Fakat görselin kalitesini bayağı bir bozuyor ve renk konusunda sıkıntı var. Video akarken sürekli böyle bir e, sanki şey flash patlıyor gibi böyle renk değişiklikleri de oluyor. Pozlama ve renk değişiklikleri oluyor.
hoş geldiniz. Bugün tamamen yapay zeka ile nasıl bir haber programı oluşturabileceğinizi anlatacağım.
Ben burada Heygen'i seçmeyi tercih ettim. Bu da cepte ve sıra geldi haberlerin altına bir müzik bulmaya ve intro müziği bulmaya. Birazdan da introyu oluşturacağız. Bunun için de Epidemic Sound'u kullanıyorum arkadaşlar. Ben zaten yaklaşık üç yıldır Epidemic Sound kullanıyorum. Her ne kadar bu sponsorlu bir video olsa da Epidemic Sound dünya çapında en ünlü YouTuber'ların birçoğunun kullandığı dünyanın en iyi müzik sitelerinden bir tanesi. yedi günlük ücretsiz deneme sürümü var. İndirip deneyebilirsiniz. Zaten siz de göreceksiniz. İçerisinde birçok farklı tarzda kategori, birçok farklı tür ve profesyonel müzisyenlerin bulunduğu geniş bir müzik ve ses kitaplığı var. Ayrıca bugünden itibaren yedi gün boyunca Ozan yirmi beş kodunu kullanarak yüzde yirmi beşlik bir indirime sahip oluyorsunuz. Bu sadece yıllık üyeliklerde geçerli yalnız, onu da söyleyeyim. Profesyonel olarak zaten bu işleri yapıyorsanız mutlaka böyle bir siteye ihtiyacınız var arkadaşlar. Her ne kadar Suno'da vesaire çok güzel müzikler üretilse de bunlar profesyonel müzisyenler tarafından yapılan, altyapıları çok sağlam olan ve istediğiniz her tarzda müziği çok kolay bir şekilde bulabileceğiniz siteler. Özellikle Epidemic Sound içerisindeki yapay zeka desteği de mükemmel. Siz buraya videonuzu atıyorsunuz, o videoyu otomatik olarak algılıyor ne olduğunu ve o videoya gidebilecek müzikleri öneriyor. Epidemic Sound'un içerisinde kırk binden fazla müzik, doksan binden fazla da ses efekti bulunuyor. Bu arada şunu da hatırlatayım. yedi günlük ücretsiz sürümü indirdiğinizde o kullandığınız müzik ya da ses efektlerinin sonrasında telif gelmeyecek diye bir garanti yok. Onu üstüne basa basa bakın söylüyorum. Bu sadece sitenin aslında nasıl bir site olduğu, ne tarz müzik ve ses efektleri barındırdığını görmeniz için bir demo sürüm. Ama eğer ki ücretli olarak satın alırsanız kullandığınız müzik ya da ses efektlerinden Asla ve asla telif yemiyorsunuz. Herhangi bir platformda zaten safe listiniz var. Hangi sosyal medya platformlarınızda kullanacaksanız oraları Epidemic Sound'a giriyorsunuz ve asla size bir uyarı dahi gelmiyor. Siz de hemen şimdi bu yüzde yirmi beşlik indirimden yararlanmak istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmına bıraktığım linke tıklamayı ve Ozan yirmi beş kodunu girmeyi unutmayın. Sıra geldi intro oluşturmaya. İlk olarak şunu denedim. Text to video tarzında bir intro oluşturmaya çalıştım. Bunun için de Runway, Kling, Luma ve Hotshot'ı kullandım. Hotshot yeni bir yapay zeka. Bunu bir önceki videomu izlediyseniz görmüşsünüzdür zaten. Text to video da gayet başarılı. Şimdi bu oluşturduklarımı bir göstermek istiyorum size. Kling'de oluşturduğum intro bu şekilde. Bir sonraki denemem Luma'daydı. Ve son olarak da Hotshot'ta. Bunlar çok içime sinmedi açıkçası. O yüzden de şöyle bir şey yapmak istedim. Yine geldim ChatGPT'ye ve dedim ki bir haber kanalı introsu yazısız bir şekilde modern ve şık bir intro görüntüsü için prompt yaz dedim. Sonra dedim ki bu görüntünün içerisinde dünya haritası da olsun. Haber introlarında hep olur ya böyle dünya döner vesaire. Sonra dedim ki bir de haberler yazısı da olsun bu görselin içerisinde. Sonra dedim ki bu yazı üç D metalik ve kalın, kalın harflerle yazılsın. Bunu da yazdı. Ve bu görseli aldım. Ideogram'da, Mystic'te, Flux'ta ve DALL-E'de görsele dönüştürdüm. Hepsi de güzel oldu aslında ama ben Ideogram'dakini beğendim. O yüzden Ideogram'dakini aldım. Sonra tekrar video üreten yapay zekalara geldim. Bu sefer de Image to Video'yu denedim. Bu oluşturduğum görseli attım. Bunu videolaştırmalarını istedim fakat sonuçlar çok başarısız oldu. Bu sefer şöyle bir şey dedim. İlk kare ve son kareyi vererek bir deneme yaptım. Burada da Ideogram'da yazısız bir yine intro görseli oluşturmuştum. Yazılı görseli ilk kare, yazısız görseli son kare olarak kullandım. Prompt kısmına da Breaking News Intro üç D Animation yazdım. Burada Luma'nın oluşturduğu introyu çok beğendim ve bunu indirdim. Ve sırada kanal için bir logo oluşturma kısmı var. Burada da yine ChatGPT'den destek alarak Ozan Sihay T V için bir logo promptu oluşturur musun dedim. Yine farklı denemeler yaptım. En çok beğendiğim Ideogram'dı. Ideogram'dakini aldım. Bu logoyu animasyonlu bir hale getirmek istiyorum bu sefer de. Runway, Luma ve Kling'de denemeler yaptım. Runway'in ücretsiz olarak kullanabileceğiniz Gen üç Alpha Turbo'sunun sonucu benim en beğendiğim sonuç oldu. Logo böyle üç boyutlu bir şekilde dönerek geliyor. Son olarak haber stüdyosundaki arkadaki insanları hareketlendireceğim. Bunun için de yine Runway, Luma ve Kling'i kullandım. Mystic'te oluşturduğum haber stüdyosu görselini buralara attım. Ve şöyle bir prompt yazdım. Sabit kamera, sunucu kıpırdamadan oturuyor. Sadece elleri hareket ediyor. Arka planda bir stüdyo var. İnsanlar çalışıyor ve yürüyor. Burada Runway'in sonuçları gerçekten çok başarılı ve en kaliteli sonuçları veren. Fakat ne yaparsam edeyim Runway sabit kamera açısını koruyamıyor ve ufacık da olsa bir kamera hareketi veriyor. Bu da bizim işimizi bir tık zorlandır, zorlaştırabilir çünkü tracking yapmamız lazım bu sefer. Ha yaparız tabii ki Ama biz daha basit yöntemle yapalım. Sabit kamera açısında o yüzü değiştirelim. Burada Luma'nın oluşturduğu sonucu beğendim. Luma beş saniye oluşturuyor. Daha sonra Extend butonuna tıklayarak bir beş saniye daha uzatarak on saniye çıkardım. Ve geldik edit aşamasına. Burada da CapCut kullanacağım. Öncelikle Mystic'le oluşturduğum görseli içe aktardım. Sonrasında Eleven Labs'le oluşturduğum sesi, daha sonra HeyGen'le oluşturduğum canlı avatarı içe aktardım. Aslında sese çok gerek yok da belki heygen sesi bozabilir diye orijinal sesi de koydum ben aşağıya. Çünkü HeyGen'de oluşturduğumuz avatar zaten sesli bir şekilde geliyor. Şimdi bu oluşturduğum avatarı orijinal görüntüde kadının tam kafasına gelecek şekilde ayarlamam gerekiyor. Bunun için de üstteki katmanın, yani avatarın opasitesini biraz düşürüyorum, düşürüyorum ki tam denk gelip gelmediğini görebileyim diye. Özellikle burada gözlere bakarsanız iyi olur. Tam gözlerin denk geldiği yere getirdim ve opaklığını tekrar yükselttim. Kenarları çok sert kalmıştı. Bunun için de maske bölümünden yuvarlak maskelemeyi seçtim ve maskelemeyi biraz yumuşattım. Sonra Luma ile oluşturduğum haber stüdyosunu ortadaki katmana attım. Bu on saniye olduğu için ilk on saniyeyi koydum ve son on saniyeye de bu görüntüyü koydum. Aradaki on saniyede ise biraz çakallık yaptım. Orada orijinal Mystic'in oluşturduğu text to image görseli kullandım. Fakat burada yakın plana girdiğim için etraftaki insanlar görünmüyor. Yani hareketsiz ya da hareketli olmasının hiçbir önemi yok. Daha sonra Ozan Sihay logosu animasyonunu içe aktardım. Burada da opaklığın içindeki karıştır seçeneğinden parlat modunu seçtim. Arka plan siyah olduğu için promptu ona göre yazmıştım. Siyah olan kısmı kaldırdı. Tabii ki burada mükemmel bir sonuç elde edemiyorsunuz. Renkle, kontrastla, pozlamayla biraz oynamanız lazım. Yine de muhteşem olmaz. Yani bir alpha channel video gibi değil. Şimdi bunun en başına introyu yerleştireceğim. Fakat bu yaptığım bütün işlemleri bir birleştirmek istiyorum timeline'da. O yüzden de hepsini seçip birleş, sağ tıklayıp birleştir seçeneğine tıklıyorum. Bu da aslında Premiere'deki Nest'in aynısı arkadaşlar. Ve tek bir parça haline geliyor timeline'da. Daha sonra introyu da bunun en başına attım. Epidemic Sound'dan indirdiğim intro ve müzik için sesleri, müzikleri içe aktardım ve onları uygun yerlere yerleştirdim. Ses seviyelerini ayarladım. Daha sonra CapCut'ta aralara geçişler attım. Ve son olarak da CapCut'ın metin kısmındaki News kategorisi altındaki yazı efektlerinden işte canlı yayın, alt bant gibi animasyonları, K J'leri koydum. Ve bu şekilde videomu tamamlamış oldum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Her ne kadar karışık gibi görünse de bu işlere merak duyuyorsanız aslında çok da karışık gelmeyecektir. Yapay zekada oluşturduğunuz her şeyi biraz deneme yanılma yoluyla yapmanız gerekiyor. İlk seferde mükemmel sonuçlar elde edemeyebilirsiniz bu arada. Ha şunu da söyleyeyim. Bundan bir iki yıl sonra dönüp bu yaptığımız işlere baktığımızda güleceğiz. Gerçekten bu neymiş ya, saçma sapan. Bu kadar dandik şeye mi iyi diyorduk diyorduk diyeceğiz. Ama tabii ki bu aşamaların hepsinin içerisinde olmak geleceğe hazırlıyor biraz da bizi. O yüzden de bu işleri yapmak istiyorsanız şimdiden bu işlere hakim olmanız gerekiyor. Bir kere daha hatırlatıyorum. Aşağıda Ozan yirmi beş koduyla Epidemic Sound'da yüzde yirmi beşlik bir indirim linki bulunuyor. Oraya tıklamayı unutmayın. En azından yedi günlük ücretsiz deneyebilirsiniz. Beğenmezseniz çıkarsınız sonra. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımdaki diğer videolarda da görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.